Saygılarımı iletiyorum. Efendim misafirimiz gelmiş.
Evet. Fazla bekletmeyelim.
Onun için hemen geçelim.
Biz misafiri çok seviyoruz Ahmet Bey.
Hoş geldin diyelim. 5 adım yürüyelim.
Evet.
Buyurun arkadaşlar.
Evet.
Geldin, şeref verdin sevgili dostum.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz.
Abim özledik seni ya. Nerelerdesin?
Onun için hemen geldim. Acaba siz hani misafiri mi çok seviyorsunuz, beni mi seviyorsunuz?
Seni de seviyoruz, misafiri de seviyoruz.
Ne mutlu.
Biz seni seviyoruz gerçekten.
Ben de sizi çok seviyorum. Tekrar nasılsınız?
Sağ ol abim.
Sağ olun sizler.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Şimdi bakın değerli seyirciler.
Sağ olun, sizler de. Hoş geldiniz.
Hakikaten hani muştulu haberlerle geldik derler ya. Değerli seyirciler, şu anda bakın ekran başında sizlerle birlikte Derman Ali Baba da bizi seyrediyor. Herkese selam gönderdi. Hakikaten seyrediyor şu anda. Hani o bizim VTR'de seyrettirdiğimiz bir dükkanı var. Artık bilenler biliyor. O dükkanında şu anda bizi seyrediyor. Yanında da misafirleri var. Selam gönderdi. Sizlere o selamı gönderiyorum. Hepinize.
Aleyküm selam.
Aleyküm.
Hepinize seyircilere
Aldık, kabul ettik.
Aldık, kabul et.
Selam olsun Şifa Baba.
de gönderdim. Şimdi değerli seyircilerimiz. Mukaddes kremimizi her zaman anlatıyoruz. 3 aşağı 5 yukarı hep aynı şeyleri hemen hemen söylüyoruz. İnanın ki bu akşam içimden geldi. Hatta akşam artık hani yaz da geldi. Akşama doğru gidiyoruz. Akşam oldu gibi bir şey.
Evet.
Öyle diyelim. Öyle çıktı ağzımdan.
Olsun.
Bugün akşama doğru giderken bu saatlerde mukaddesi anlatırken çok farklı bilgiler aktarmak istiyorum sizlere. Belki de söyleyeceğim, anlatacağım şeyleri ilk kez duyacaksınız. Ve Derman Ali Baba da dinliyor. Ona da selamımı göndererek ona layık olabilecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bakın %100 bitki yağı kremi mukaddes değerli seyirciler. En başta bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, vücudunuzun muhtelif yerlerindeki işte bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, boyun ağrısı, bel ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, baş ağrısı, migren ağrısı, sinüzit ağrısı ve aklımıza gelmeyen diğer ağrıların geçmesinde inanın ki çok yardımcı olan bitkisel bir üründür. %100 bitki yağı krem mukaddes. Bunu bir kere baştan hatırlatayım. 0216 490 090 çağrı merkezimizin de telefon numarası. Şimdi değerli seyirciler, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil de 69 TL geleceğini de altını çiziyorum. Değerli seyirciler, Derman Ali Baba hakikaten şu anda 70 yaşında. Bakın 70 yaşında bütün gücüyle, var gücüyle, çalışanlarıyla %100 bitki yağı kremi mukaddes'in şifalı bitkilerini topluyor. Ve inanın ki para kazanmayı artık şöyle bir kenara bırakmış, dualarla, hani bunun bir şarkısı vardı, dualarla yaşıyorum diye. Zeki Müren,
Evet.
Evet.
rahmetli Zeki Müren söylerdi. Hakikaten kendisinin anlattıklarını şöyle aklımda kaldığınca tasavvur ederek sizlere aktarmaya çalışıyorum. Değerli seyirciler, hani derler ya insanlar kötülüğe sel gibi akıp giderler. Neden akıp giderler? Çünkü kötülüğün yolu Düzdür ve kısadır. Oysa iyiliğin önüne Yüce Allah'ımız cennetin kapılarının anahtarlarını birer birer koymuştur. Onun için değerli seyirciler, iyilikte zorluk vardır. Ve Derman Ali Baba hakikaten bu anahtarları, iyiliğin o hani zorluğundaki o anahtarları, iyilik yolundaki o anahtarları teker teker topluyor. Nasıl topluyor? Çünkü kendini insanlığa adamış. Bakın değerli seyirciler, Derman Ali Baba Burhanettin Uysal isminde bir rektör. Onun kendi yöresindeki bir üniversitenin rektörünün adı Burhanettin Uysal. Seyrediyorsa selam olsun. Onunla konuşmuş rektörle ve çok yakın zamanda biliyor musunuz üniversitede gençlere şifalı bitkiler üzerine, şifalı otlar üzerine Türkiye'ye biliyorsunuz şifalı bitkileri ilk getiren, öncülüğünü ilk yapan kişi Derman Ali Baba'dır. Safranbolu'ya, Karabük'e şifalı bitkileri ilk orayla tanıştıran, o bölge insanlarıyla tanıştıran yine Derman Ali Baba'dır. Ve üniversite rektörü Sayın Burhanettin Uysal'ın teklifiyle yakın bir zamanda üniversitedeki gençlere değerli seyirciler hocalık, öğretmenlik, eğitmenlik yapacak. Onlara şifalı bitkileri anlatacak. Şifalı bitkileri tanıtacak onlara. Bakın bu çok önemli. Ve yakın bir zamanda bu derslerine başlayacağının buradan ben haberini vermek istiyorum. Ve ayrıca üniversite rektörü, bakın değerli seyirciler, öyle bitkileri, ağaçları, doğayı seven bir rektör ki üniversitenin bahçesinde 10 binin üzerinde ağaç dikilmiş. Ve bakın başbakan, milletvekilleri, bakanların hepsi Safranbolu'ya geldiğinde Derman Ali Baba'yı ziyaret etmişler. Hepsi çok iyi tanıyorlar kendilerini. Ve başbakan, bakanlar, milletvekilleri, sanat camiasının önde gelenleri, iş adamı, siyasetçiler, herkes Derman Ali Baba'yı tek tek ziyaret etmişler ve onu tebrik etmişler. Ve bu her gelişinde bu hem siyasetteki büyüklerimiz hem sanat camiasının önde gelen isimleri Safranbolu'ya her geldiklerinde bu üniversitenin bahçesine üçer beşer ağaç dikmişler. Ve hepsinin isimleri de o bahçedeki ağaçlarda yazıyormuş. Bu bilgiyi aldık. Şimdi Derman Ali Baba da buraya bakın değerli seyirciler, oradaki gençlere örnek olmak, onların önünü açmak ve onlara faydalı olabilmek adına hem insanlığa hem gençlere faydalı olabilmek adına tarihi 3000 sene öncesine dayanan unutulmaya yüz tutmuş ağaçlardan dikmiş. Mesela örnek olarak zeytin ağacı ve benzeri diyebiliriz. Onun dışında çavuş üzümü bitkisini dikmiş. Bakın ekşi kara bitkisini dikmiş. Çavuş üzümü bitkisi ki pekmezi verem hastalığının iyileşmesinde çok önemlidir. Ekşi kara bitkisinin ise en önemli faydası oft hastalıkları değerli seyirciler. Bakın oft hastalıkları nedir? Oft hastalığı dediğimizde dilde çıkan yaralar. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Ben bu tip rahatsızlıklarla mücadele eden insanları gördüm. Hani Allah acil şifalar versin. İşte ekşi kara bitkisi Ve çavuş üzümü bitkisi değerli seyirciler. Bunlar unutulmaya yüz tutmuş şifalı bitkiler. Derman Ali Baba işte o yöresindeki üniversitenin bahçesine bu bitkilerden dikmiş değerli seyirciler. Unutulmaya yüz tutmuş 3000 sene öncesine, tarihimizdeki 3000 sene öncesine giden ağaçlarla birlikte ne dedim? Zeytin ağacı dedim. Ve bu bitkileri dikmiş oraya. Ve değerli seyirciler bakın. Ayrıca şu anda piyasada satış fiyatı 20.000 TL değerinde olan safran bitkisini de yine buradaki üniversitenin bahçesine dikmiş Derman Ali Baba. Amacı oradaki gençlerin önünü açmak, şifalı bitkileri onlara tanıtmak, anlatmak ve insanlığa da faydası dokunacak böyle işlere imza atmak. Amacı bu. Diyor ki benim diyor bu saatten sonra bak anlatıyor Erdem kardeşim diyor. Söyle diyor bana. Söyle diyor. Benim bu saatten sonra ben istesem parayı, pulu, şanı, şöhreti, sarayların en alasını alırdım. Hiç bunlarda gözüm yok diyor. Benim diyor yaşım 70 diyor. Ben bugün varım, yarın yokum diyor. Amacım bak nasıl üniversitedeki gençlerin önünü bu bitkileri, ağaçları dikerek açma gayretindeysem, çabasındaysam insanlığa da şifalı bitkilerden hazırladığım ürünlerle onların dertlerine derman olmak. Benim bu saatten, şu andan sonraki düşüncem, amacım, gayem, azmim budur diyor. Farkındaysınız az önce azimle ilgili de bir söz söyledim. Seyredenler onları zaten hafızalarına yerleştirdiler. Derman Ali Baba işte değerli seyirciler böyle yenilikçi, böyle bir kaşif aktarımız. Size bir şey daha söyleyeceğim. Derman Ali Baba Bartın'daki öğretim üyelerinin manevi desteğiyle, bakın Bartın'daki öğretim üyelerinin manevi desteğiyle ve kendi girişimiyle Afyon'da Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nin Türkiye'de ilk, bakın ilk tek bir tane üniversite var. Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi Afyon'da ve onun açılmasının öncülüğünü de Derman Ali Baba yapmış Bartın'daki öğretim üyelerinin desteğiyle. Ve torunu da işte hani ben tanıtımlarda zaman zaman söylüyorum. Tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu torunuyla beraber ve ailesi çalışanları diyorum ya. İşte Türkiye'de sadece Afyon'da bulunan ve Derman Ali Baba'nın Bartın'daki öğretim üyelerinin de desteğiyle açılmış olan Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nden torunu da mezun olmuştur. Şimdi şunu buradan soruyorum. Böylesi bir yenilikçi, böylesi bir kaşif aktarımız ve %100 bitki yağı kremi mukaddesi şunu da söylüyor. Bakın ben altını çiziyorum. Derman Ali Baba da seyrediyor. Diyor ki ben ürünlerimi sadece diyor Vizyon Türk'e gönderirim. Başka hiçbir yere göndermem. Dünyanın dört bir yanından gelen hastaları var değerli seyirciler. Dünyanın dört bir yanından. Derman Ali Baba'ya gelen, ondan aldığı şifalı ürünlerle mutluluğu, huzuru, sağlığı yakalayan hastaları var. Ve şu müjdeyi de vermek istiyorum. Şu müjdeyi de vermek istiyorum. Derman Ali Baba'nın çok yakında piyasaya çıktığında çok konuşulacak bir ürünü var değerli seyirciler. Çok yakın bir zamanda sizlerle yine <coughs> Vizyon Türk ekranında buluşacak. Sedef hastalığının Geçmesini, iyileşmesine yardımcı olacak bir ürünü var. Bunu da söylememi istedi. Yakın bir zamanda burada o ürünü de sizlerle buluşturacağız. Bizim kanalımızdan başka hiçbir yere ürünlerini göndermeyeceğinin altını çiziyor. Ve biz de hep şunu söylüyoruz. %100 bitki yağı krem mukaddes sadece bizim kanalımızda bulunan ve kanalımızın prestij ürünüdür diye boşuna söylemiyoruz değerli seyirciler. O bakımdan az önce anlattıklarımdan yola çıkarak sanıyorum şöyle kafanızda bazı şeyleri artık toparlayabilmişsinizdir. Demek ki bu ürün %100 natürel ve yüzlerce binlerce dağıttık. %1 dahi şikayet almadık. Boşuna. Değil işte bunlar. Şikayet almıyorsak bunlarda demek ki şikayet gelmemesinde bir sır var. Nedir o sır? Ürünün kimyasal ihtiva etmemesi. Bu ürünün fabrikasyon olmaması, bu üründe alın teri olması, bu üründe bir emek olması ve bu üründe para kazanmak değil, Allah sizden razı olsun dualarını duymak adına insanlığa şöyle bir parça benim de faydam olursa ne mutlu bana diyebilecek bir kişinin alın terinin olmasına borçlu. İşte söyleyeceklerimiz sanıyorum ki toparladığımızda bunlardan ibaret olacaktır. Böylesi natürel, böylesi emek kokan, böylesi sırf insanlara şifa dağıtmak adına gecesini gündüzüne katarak çalışılıp üretilen bu ürünü bugün 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'ı arayıp eğer varsa bel fıtığı, varsa boyun fıtığı, varsa eklem yeri problemi, varsa kireçlenme, varsa kas ağrısı, varsa romatizma, varsa siyatik romatizma veya vücudunun muhtelif yerlerinde ağrıları, sızıları varsa yeter artık Allah'ım, yok mu beni bu rahatsızlıklarımdan kurtaracak bir çare, bir umut yok mu diye çırpınan, didinen seyircilerimizden şu anda bizleri seyretmekte olan varsa işte sizin anlattıklarımdan yola çıkarak sanıyorum ki anladığınızı ümit ediyorum ki anladınız çünkü çok açık ve net konuşmaya çalıştım. Sizi bu rahatsızlıklarınızdan kullanmaya başladıktan sonra özellikle akşamları yatmadan önce değerli seyirciler, akşamları yatmadan önce rahatsızlığın olduğu bölgeyi sabunlu sıcak suyla yıkıyorsunuz. Yıkayamıyorsanız sabunlu sıcak bir bezle silin, yıkayın nasıl istiyorsanız, nasıl rahat ediyorsunuz. Sonrasında üründen bir parça sürüp 5 ila 15 dakika masaj yaptıktan sonra bekliyorsunuz. İkinci kez bir parça daha sürüyorsunuz. Sonra streçle, laylon streçle bağlıyorsunuz. Üstünüzde temiz bir bez, havlu veya tülbent yardımıyla bağlayıp akşamları yatmadan önce düzenli kullanmayı alışkanlık haline getirirseniz, yani ihtiyatlı ve itidalli olursanız, sürerken de örselemeden kibarca ve nazikçe sürmeyi alışkanlık haline de getirmeyi başarırsanız akşamları yatmadan önce, değerli seyirciler, az önce ismini saymış olduğum o rahatsızlıklarınızdan kısa bir süre sonra kurtulacağınızı, hatta kurtulduğunuzu göreceksiniz ve teşekkür etmek için de kanalımıza geleceksiniz. Ben her gün buradayım.
Haftanın bir günü hariç her gün buradayım. Seyircilerimizin arasında güvenle, iç huzuruyla rahat bir şekilde oturuyorum. Çünkü herkes memnun. Sizleri de o memnun seyircilerimiz arasında mutlu, huzurlu, şifayı bulmuş birer kişiler olarak görmek istiyoruz efendim.
Evet.
0216 490 090, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil
Çift 090.
Bir tane numune de biz alalım.
69 TL.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
69 TL. Efendim tekrardan görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın diyorum. Size de iyi programlar.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ali Baba. Gelin okuyalım.
Efendim alkışlarla uğurladık. Şiir Baba'dan Ahmet Ece'nin son albümünde.
Gelin türküsünü alalım.